Babatorik.
Süper Lig'de Ankaragücü'nden sonra ligden düşen ikinci takım olan Manisaspor kendi sahasında lideri Galatasaray'ı konuk edecek. Bildiğiniz gibi normal eğer bir hani playoff'suz bir sezon olsaydı Galatasaray şimdiden şampiyonluğunu ilan etmiş bir takım olarak Manisa'ya gidiyor olacaktı. Ama bildiğiniz gibi sonradan yapılan adıyla süper finalde Galatasaray yine bu ünvanını, yani lig lideri ünvanını korumak zorunda kalacak. Manisaspor ise açıkçası hep söylüyorum, Kemal Özdeş'in görevinden ayrılmasının ardından bir türlü düzlüğe çıkamadı. Teknik direktör değişikliğinin ve özellikle Kemal Özdeş'in ayrılmasının takımda çok olumsuz bir etki bıraktığını ve ben açıkçası hep söylüyorum, hani Kemal Özdeş ayrıldığı an Manisa'da çöküş başladı. Bunun yanında tabii Simpson gibi, Yiğit gibi iki oyuncu kaybettiler. Hani bunlar nasıl gittiler? Belki yönetim haklıdır bu konuda. Oyunu satmakta ya da Simpson'ın sözleşmesinin feshi noktasında ama önemli işte bildiğiniz gibi idman protestoları oldu. Takım çok önemli, çok kritik maçlara bir idmanla falan çıkmak zorunda kaldı protestolar yüzünden. Oyuncular paralarını alamıyordu. Yani yönetim olarak küme düşmüş bir takım söz konusuydu. O sahaya da yansıdı. Ve Manisa için işler tabii kötü gitti lig sonunda. Şimdi yeni ve genç oyuncuları burada tercih edebilir hoca ama Galatasaray'a karşı ben yine de hani herkesin son maç, bu final maçı. Artık bu oyuncu topluluğu kendini göstermek isteyecektir. O yüzden öyle hani çok böyle az motivasyonlu, Galatasaray'a karşı kırılgan bir takımdan ziyade sahada belki elinden gelen her şeyi yapmak isteyecek bir takım söz konusu. Defansta Hüseyin'in kırmızı kart cezası var bu maçta Galatasaray karşısında. Yine Ferhat'ın bu maçta sarı kart cezası olduğunu söyleyelim. Bunun dışında Galatasaray'da işler yolunda. Belki Elmander'de riske edilirse eğer hani bu maçta forma giyebilir ki Galatasaray açısından çok önemli bir oyuncu olduğunu yokluğunda hissettik. Ama ondan sonra en çok gol atan oyuncuların Melo ve Selçuk olduğunu, orta saha oyuncularının hücum katkısının ne kadar önemli olduğunu, mesela buna bir benzer örnek Fenerbahçe'de Cristiano'nun ve Emre'nin attığı gollerdir. Hani bunun ne kadar önemli olduğunu, 4-4-2 oynayan büyük takımların hani çift santraforla oynaması gerektiğinin bence bir şeyi. O yüzden Galatasaray'ın Elmander'i aradığını biliyoruz ama bu maçta eğer o da geri dönerse Galatasaray'ın açıkçası çok rahat kazanabileceği bir maç olabilir. Zor geçebilir deplasman, dediğim gibi Manisaspor son maçını oynayacak. Göstermek için oynayacak kendisini oyuncular ama yine de ben şansının zor olmadığını düşünüyorum Manisaspor'un. Benim favorim Galatasaray. Deplasmanda Galatasaray maçı kazanır diyorum.
Babatorik.